Babasını kaybeden yarısını kaybeder. O yüzden babasını yitirenlere yetim diyoruz. Yetememekten, eksik kalmaktan gelir. Anasını kaybedene de öksüz deriz ya. Köksüz, dalsız, kimsesiz kalır anasını yitiren. Ama işte evladını toprağa verene bir şey diyememişiz. Evladını yitirene verilecek, onun acısına, sızısına verilecek bir sıfat yok. Ben aslan gibi iki oğlumu toprağa verdim. Kadınımı, onların anasını kendi ellerimle yanlarına uzattım. Bana bu tarifsiz acıyı neden yaşattınız Murat? Baban kardeşim gibiydi. Siz yeğenlerimden öteydiniz. Neden?
Babam istedi.
Siz de gelip sıktınız. Öyle mi?
Öyle.
Sormadan, sorgulamadan, eliniz titremeden. Öyle mi? Mehmet Emin Altay. O mu yaptı bu planı?
Babam emir verdi. Arkasında kim vardı kim yoktu bilmiyorum. Öldür dedi. Biz de yaptık.
Seni birazdan son durağına bırakacağım. Sonra da gidip kardeşini alacağım. Lakin Murat, aklımın da, gönlümün de almadığı bir şey var. Baban çok hırslıydı. Kardeşin dengesizin biri. İhanet elbet onlara yakışır. Ama sen insanlığın, vicdanın, vefan var sanırdım. Sen Amca dediğin, elinde büyüdüğün birinin ailesine elin titremeden nasıl kıydın?
Sen gerçek bir babasın Haşmet amca. Ömrüm boyunca babamın gözlerine hiç bu kadar uzun bakmadım. Neden biliyor musun Haşmet amca? Çünkü babamın gözleri karanlık, dipsiz bir kuyu gibiydi. Ne zaman ondan şefkat, merhamet, sevgi için gözlerine baksam kendimi o dipsiz kuyuda bulurdum. Çok küçük yaşta tanıştım o kuyuyla.
Baba! Baba! Çıkar bizi buradan baba! Ne olur korkuyoruz.
Abi, abi nefes alamıyorum.
Korkma Burak, az kaldı. Çıkaracağım şimdi seni buradan. Tutun bana, sakın bırakma. Baba!
Her çocuğun babası ilk kahramanıdır. İzlediğin her filmdeki en iyi, en güçlü kahramandan daha güçlü olduğunu sanırsın baba. Ben de öyle sanıyordum. Kardeşimi de beni de korur sanıyordum. Ama öyle olmadığını çok küçük yaşta anladım.
Abi, korkuyorum.
Korkma, ben yanındayım senin.
Bizim çiftlikteydik. Elektrik kesilmişti. Burak karanlıktan korkar. Ağlıyordu. Gittim sarıldım. Onu sakinleştirmeye çalıştım. Ama ben de çok küçüğüm. Ben de ağlıyorum, ben de korkuyorum. Sonra babam geldi.
Baba?
Neyiniz var, niye ağlıyorsunuz demeden bizi o çiftlikteki kuyunun başına götürdü. Yalvardık, yakardık, ayaklarına kapandık ama dinlemedi. Sonra bana döndü. Dedi ki, Fuat Ersoylu'nun çocukları güçlü olacak.
Demir gibi, dağ gibi olacak. Gerekirse birbirleri için ölmeyi bilecek. Birbiri için mücadele edecek. Bir Ersoylu, aciz bir insan gibi ağlamaz dedi. Neredeyse bir gün kaldık o kuyuda. Ve çıktığımızda hiç kimse, hiçbir şey eskisi gibi değildi. Bu kuyuya bir daha girmemek için her şeyi yaptık Haşmet amca. Öldür dedi. En yakın arkadaşını öldürdü. Ben o günden beri o kuyunun dibindeyim Haşmet amca. O kuyu her gün daha da derinleşiyor. Daha da karanlıklaşıyor. Ölmeyi de düşündüm. Ama ben kardeşimi korumak zorundayım. Bizim gibi iki aptal çıkıp onu öldürebilir diye. Ona sarılmak, onu korumak zorundaydım Haşmet amca. O başaramadı. Ben başaramadıkça o kuyu derinleşti. Artık nefes alamıyorum. Beni affet Haşmet amca.